Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda oldukça önemli bir videoyla sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi zkSync'te Mintsquare vardı. Mintsquare bir N F T pazar yeriydi. Yani tek işlevi aşırı basit ve N F T pazar yeri olmasıydı. Başka hiçbir özelliği yoktu. Peki bu boşluğu kim dolduracak? Yani bizim böyle bir eksiğimiz var. N F T gidip satın alamıyoruz veya satamıyoruz. Gönlümüzce bir N F T pazar yeri yok. İşte arkadaşlar şu an o boşluğu doldurabilecek potansiyelde olan ve birçok yenilik sunan BigInt'i size anlatacağım. Şu an görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben size bir tweet ile duyurdum. Peki niye duyurdum? Bunun özelliği neydi? Evet arkadaşlar, öncelikle bu N F T pazar yerinin şu an handle satışı oluyor. Handle ne hocam derseniz handle'ı domain olarak düşünün. Bir domain satışı oluyor. Yani zkSync Era ağında bir domain satışı oluyor. Gidiyorsunuz sıfır nokta sıfır sıfır dört Ethereum'a bir domain alıyorsunuz. Yani ücreti bu kadar olacak. Peki arkadaşlar bu handle'ı mintlediğiniz takdirde ne oluyor? Evet arkadaşlar, bu handle'ı mintlediğiniz takdirde öncelikle zkSync Era ağında, yani zkSync airdrop'u için, zkSync'in kendi airdrop'u için T X yani işlem kasmış oluyorsunuz. Ek olarak farklı bir kontratla etkileşime girmiş oluyorsunuz. Ve arkadaşlar geldik işte vurucu noktaya. Bu handle'ı mintleyen herkes Season bir, Season iki ve Season üç dedikleri üç adet sezondan da airdrop sahibi olacak. Yani projenin kendi token'ına sahip olacaklar, airdrop alacaklar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar büyük bir fırsat var. Yani siz aldığınız o airdrop'la bu handle'ın parasını rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Keza Space I D airdrop'u vardı. Yine benzer bir şekilde BigInt'in airdrop'u da o şekilde olacak. Gelip mintleyeceksiniz. Mintledikten sonra o airdrop'a hak kazanıyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmak zorunda değilsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben Vitalik adını, Ethereum'un kurucusu Vitalik'in adını mintledim. Peki siz nasıl mintleyeceksiniz ve diğer özellikleri neler? Öncelikle arkadaşlar geliyorsunuz şuraya. Aşağıya linki bırakacağım. Tıklıyorsunuz ve siteye gidiyorsunuz. Gittikten sonra şöyle bir ekran karşınızda olacak. Peki sonra ne yapacaksınız? Geliyorsunuz, hangi domaini, hangi adı almak istiyorsanız buraya yazıyorsunuz. Atıyorum Elon Musk. Geliyorsunuz buraya. Elon Musk yazıyorsunuz. Bu domain adını yazıyorsunuz. Ardından search'e tıklıyorsunuz. Search dedikten sonra şu an böyle bir hata veriyor. Bu hata daha önce birinin bu adı almış olması demek. Yani daha önce biri almış ve bu domain satılmış.
Siz buraya herhangi bir şey yazarak, atıyorum bir yazarak veya farklı bir şey yazarak hangi adı almak istiyorsanız onu yazarak aratabilirsiniz. Arattıktan sonra şöyle available yazıyor. Eğer ki available yazıyorsa siz o adı alabilirsiniz demek. Daha sonra ne yapacaksınız? Daha sonra Buy Now'a tıklıyorsunuz. Ücreti de şurada belli. Daha sonra geliyorsunuz Buy Now'a tıklıyorsunuz. Buy Now'a tıkladıktan sonra MetaMask bildirimi açılacak. Tek yapmanız gereken onaylamak olacak. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yaklaşık yedi buçuk dolar bir işlem ücreti var. Bunu onayladığınız takdirde bu handle'a sahip oluyorsunuz. Şu an görmüş olduğunuz gibi benim de Vitalik handle'ım var. Bu arada arkadaşlar kesinlikle başına sıfır x koymayın. Çünkü siz zaten handle'ı aldığınızda otomatik olarak başına sıfır x koyuluyor. Yani siz koymayın. Hadi arkadaşlar airdrop detaylarına geçelim. Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar siz handle'ı mintledikten sonra o handle sizin sosyal profil adınız oluyor. Daha sonra BigInt'te, yani bu pazar yerinde biz hem N F T alım satım yapabileceğiz hem sohbet edebileceğiz. Yani bu handle'larla sohbet edebileceğiz. Keza bu hiçbir pazar yerinde yok. Aşırı unique, yani eşsiz bir özellik. Ardından arkadaşlar şuraya tıklayarak daha detaylı bakalım. Tıkladıktan sonra böyle bir şey görüyorsunuz. Şurada Airdrop Season bir var. Yani ilk sezondan airdrop var. Peki siz nasıl airdrop'a hak kazanıyorsunuz? Öncelikle eğer ki handle sahibiyseniz bu airdrop'a hak kazandınız arkadaşlar. Sezon birden de ikiden de üçten de hak kazandınız. Yani bir tane handle'ınız varsa onu satmayın. İkincisi veya üçüncüsü varsa onu satabilirsiniz arkadaşlar. Peki daha çok airdrop nasıl alabilirsiniz? Hadi oraya bir değinelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar öncelikle şurada bir airdrop çarpanı var. Görmüş olduğunuz gibi atıyorum. Siz kendi linkinizle on kişiyi davet ederseniz sizin kategoriniz bronz oluyor. Veya hiç kimseyi davet etmezseniz sadece handle'ı alırsanız da yine bronzsunuz ve bir x airdrop alıyorsunuz. elliye kadar silver, iki yüz elliye kadar gold, bine kadar platinum ve binden fazlası için de diamond oluyorsunuz ve buna göre maksimum beş x çarpan oluyor. Yani airdrop'tan elli dolar alacaksanız bin kişiden fazla davet ettiğiniz takdirde tamı tamına iki yüz elli dolar airdrop alıyorsunuz. Yani böyle bir artısı var. Peki arkadaşlar hepimiz bu kadar kişiyi davet edebilir miyiz? Elbette edemeyiz. Hatta iki x çarpan olması için bile elli kişi davet etmeniz gerekiyor ve o elli kişinin de handle sahibi olması gerekiyor.
Peki hocam bunun hiçbir yolu yok mu? Evet var arkadaşlar. Ben sizin için gidip Bigint'le anlaştım ve şöyle bir şey yaptık. Ben gideceğim arkadaşlar, beş yüz veya bin adetlik bir N F T koleksiyonu çıkaracağım. Ve bu N F T koleksiyonu tamamen free mint olacak. Yani hiçbir ücret ödemeyeceksiniz. Sadece handle sahibiyseniz geleceksiniz. Yine Bigint'in Launchpad'i olacak. Bu Launchpad'de benim N F T'mi tamamen ücretsiz, herhangi bir ücret almayacağımız N F T'yi mintleyeceksiniz. Peki mintledikten sonra ne olacak? Mintledikten sonra sanki elli kişi davet etmişçesine iki x airdrop alacaksınız. Yani ücretsiz bir şekilde benim N F T'mi mintledikten sonra iki x airdrop alacaksınız. elli dolar alacaksanız benim N F T'imle yüz dolar almış olacaksınız. Ve tamamen ücretsiz bir şekilde ben bunu size sunuyorum. Peki başka ne sunuyorum? O ücretsiz N F T'yi aldığınız takdirde arkadaşlar BigInt üzerindeki Launchpad'de çıkacak tüm projelerden size V L tanımlanacak. Tüm N F T projelerinden V L'niz olmuş olacak. Ve tamamen ücretsiz bir şekilde olmuş olacak. Ben sizin için böyle bir etkinlik yaptım. Yani tamamen ücretsiz bir şekilde bu kadar kişi davet etmenize gerek kalmadan ben iki x airdrop'u size veriyorum. Bigint'le böyle bir anlaşma yaptık arkadaşlar. Yani sizin tek yapmanız gereken aşağıya bırakacağım linkten bir tane handle almak. Handle'ın fiyatı da Ethereum'a bağlı olarak şu an yedi buçuk dolar. Hocam yedi buçuk dolar çok değil mi derseniz size şöyle bir örnek vereyim. Giderseniz zkSync ağındaki diğer domain satan yerlere orada on on beş dolar ödersiniz ve karşılığında hiçbir airdrop yok. Hiçbir utility yok. Ben size kendi N F T'imle çıkacak tüm projelerden V L veriyorum. Yani siz sadece airdrop'la bile o handle'ın parasını çoktan çıkarmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve N F T'imle beraber iki x airdrop alıyorsunuz. Yani böyle bir fırsat var. Bundan faydalanın istiyorum. Çünkü üç sezon boyunca airdrop atacaklar. üç sezonda size airdrop dağıtılacak. Atıyorum ilkinde yirmi dolar aldınız. Benim sayemde kırk dolar aldınız. İkincisinde de yine sadece handle sahibi olduğunuz ve benim N F T'mi tuttuğunuz için yine iki x daha alıyorsunuz. Üçüncüsünde de yine iki x daha alıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videoda BigInt N F T pazar yerini sizlere tanıtmak istedim. Bigint'te böyle bir airdrop fırsatı var. Kesinlikle kaçırmayın derim. Bu arada arkadaşlar Bigint'in Launchpad'i hazır olduğunda ben kendi ücretsiz N F T'mi size hem farklı bir kontratla etkileşime geçmeniz için hem tüm N F T projelerinden V L almanız için hem de airdrop'unuzu iki x alın diye ben bunu Twitter üzerinden ve Telegram kanalımdan duyuracağım. Linklerini oradan paylaşacağım. Yani diyeceğim ki arkadaşlar, linki budur. Handle sahipleri mintleyebilir.
Onu mintlediğiniz takdirde arkadaşlar iki x airdrop alıyorsunuz. N F T'lerden V L alıyorsunuz. Tamamen ücretsiz olduğundan zkSync Era'da farklı bir kontratla etkileşim ve işlem kasmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aklınıza takılan, aklınızı kurcalayan sorular varsa Telegram kanalımıza katılabilir ve oradan sorabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.